İstanbul'un içme suyunu karşılayan en büyük baraj. Şu anda su çekilmiş vaziyette. Bayağı bir çekilmiş. Yani suyu şu en uç kısımda olması lazımdı şu anda bu mevsimlerde. Her taraf çatlak, su çekilmiş vaziyette. Ve çekildikçe değişik değişik şeyler de çıkıyor. Örnek şurada hemen karşımızda bir tane kuyu var. Oraya doğru gitmeye çalışıyoruz. Batmazsak. Batacağız galiba. Çıkalım buradan. Şöyle üst taraftan geçelim diyeceğim de. Her taraf bataklık. Yağan yağmur anca toprağı bu şekilde çamur hale getiriyor. Barajı dolduruyor mu derseniz gördüğünüz vaziyette hiçbir şekilde faydası yok. Şurada bir kuyu var, merak ediyorum. Orayı ilk defa görüyorum yani bu kadar su çekildiği için. Hemen 100 metre ilerimizde mezarlık da var. Mezarlığı ikiye bölen bir yol var. <clears throat> Mezarlığın komplesi de çıkmış vaziyette. Onu gösteremeyeceğim çünkü o kadar vaktim yok. Onu da başka videolarda. Kuyu el yapımı tahminen çünkü taşlarla dizilmiş. Şurada bir dere var. Dere bataklık. Girdiğimiz zaman çıkamayız. Evet. Kesinlikle çıkamayız. Geçecek bir yer arayalım. <clears throat> Yani bu videoyu çekmemin amacı suyumuzu düzenli kullanalım, boşa akıtmayalım. İstanbul'un %50'sini belki daha fazlasını besleyen bir baraj. Şuradan geçelim hızlı hızlı.
Bu arada o bahsettiğim mezarlık bayağı bir eski. Orayı da talan etmişler zaten. Yıllar önce talan etmişlerdi. Mezar taşlarını falan falan onları söküp götürmüşlerdi. Ne aradılar, ne buldular hiç bilmiyorum. Yani normalde su şu anda tam şu ağaçların bitiminde olması lazımdı bu mevsimde. Yaklaşık 150 metre, belki 200 metre fark var. Evet, kuyu da bayağı büyük. Maşallah. İlk defa görüyorum dediğim gibi. Yavru balıklar da var. Şöyle yakınlaştırayım. Görünüyor mu bilmiyorum ama el yapımı bir kuyu. Önceden burada yaşayan insanlar yapmış tahminen. Bakılırsa bayağı bir eski. Dediğim gibi arkadaşlar, Ömerli Barajı İstanbul'un büyük bir kısmına su veren bir baraj. Şu anda şu sınır, yani ağaçların olduğu yerde olması lazımdı su.